Muhterem Müslümanlar, duyduğumuz büyük hakikati duyurma vazifesiyle mükellef bulunuyoruz. Tadıp tatmin olduğumuz şeyleri başkalara ulaştırma vazifesiyle vazifeli bulunuyoruz. Dışarıya çıkıp şualarından istifade ettiğimiz, sırtımızı ısıttığımız güneşe başkalarının elinden tutup başkalarını ona ulaştırmak bir vazifedir. İnsanlık vazifesi, Müslüman olma vazifesidir. Herkes hak, hakikat adına, Kur'an adına, İslam adına duyduğu şeyleri ona muhtaç gönüllere ulaştırma mecburiyet ve mükellefiyeti altındadır. Dinlediniz, duydunuz, tereddüdünüzü izah ettiniz veya etmediniz. Bir fikir aldınız, bir yolun erkanını öğrendiniz. İşte o yolun erkanını başkalarına götürmek sizin için Allah tarafından yüklenilmiş, üzerinize tahmil edilmiş bir insani vazifedir. Bu vazife aynı zamanda beşerin en büyüklerine, en şeriflerine ve kerimlerine tahmil edilmiş peygamberlik vazifesinin bir şuaı, bir manasıdır. Cenab-ı Hak bu vazifeyi idraka bizleri muvaffak kılsın. Dinlemenin, bazı şeyleri bellemenin neticesi insanlar tarafından elde edilmezse, davranışlarımız bizi bir neticeye götürmezse, işlerimizde bir neticeyi elde etme planı yok ise şayet, abes iş yapıyoruz demektir. Boşuna vaktimizi israf ve itlaf ediyoruz demektir. Öğrenmenin bir manası vardır, bir de maksadı vardır. Dinlemenin bir manası, bir de maksadı vardır. Dinlerken dikkat etme, ihtimam gösterme bu işin manası ise, bu işin manasını böyle yaparken kavramak ise, dinlemenin neticesinde yapılması gereken şeyi yapmak da o işin maksadına riayetkarlığın ifadesi olacaktır. Bir şeyi anlamak, neticede bir şey yapmamak için asla olamaz. Bir şeyi anlamak, anladığımız o şeyden başka bir şey intikal etmek, başka bir netice çıkarmak içindir. Neye Allah diyoruz Celle Celaluhu? Niye Peygamber diyoruz sallallahu aleyhi ve sellem? Neden Kur'an diyoruz? Niye alemin kıdemini nef ve Allah'ın kıdemini ispat ediyoruz? Niçin hadisenin elinden zimamı alıp Allah'a veriyoruz? Veya öyle olduğunu görmeye çalışıyor, öyle olmadığını gösteren sebepleri yıkmaya çalışıyoruz.
Bütün bunlarda bir maksadımız vardır. Maksadımız marifeti ilahinin içimize iyice yerleşmesi. İçimize yerleşen marifeti ilahinin bizi atom haline getirmesi, küfrün semasında patlatması, o nura muhtaç olanların kalbini ziyaya kavuşturması, gözü dönmüş kafirlerin başında da bomba olarak patlayıp onların başını dağıtması. Maksadımız inşallahü Teala bu olsun. Biz bu maksat istikametinde dinler, bu maksat istikametinde anlarsak, Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri bizi muvaffak edecek ve neticeye erdirecektir. Bu onun kanunudur. Biz de rahmetinden umuyor ve dileniyoruz. Lütfetsin bize. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretlerini anladıktan, kainattan aldığı dersi itmam ettikten, Kur'an'la o dersin şerhine ulaştıktan sonra bir kor haline gelmişti, artık yerinde duramıyordu. Sağda Allah diyordu, solda Allah diyordu, başa gelecek binlerce mesaip ve devahi altında durmadan Allah diyordu. Her mevizenin sonunda bu hususla alakalı bir şey arz edeceğim için, ona ait hususları inşallah Teala ileride arz etme sözünü vererek, onun devrinde cereyan eden bir vaka ile meseleyi bitireyim. Ondan hakikat dersini alan her fertte ateşten bir parça haline geliyordu. Karanlık, zemin ve zaman onlarla aydınlanıyor, nura kavuşuyor. Karanlık gönüller onlarla aydınlanıyor ve karanlık sanılan kabir de onlarla aydınlanıyor. İnsanlar dünyada da, ahirette de cennet nümun bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Binlerce devahi ve bela başlarında değirmen taşı gibi dönüyordu. Fakat inanmış insanlar hepsi mesuttu. Allah'ın huzuruna çıkacaklarına, cennet saadetiyle mesut olacaklarına inanmışlardı. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Binlerce ıstıraplı, binlerce çilekeş, Allah Resulü'nün devrinde her birisi başka bir vadide Allah diyordu, Resulullah diyordu, katlanmaya karar vermişler. İlk inananlardan Yasir ailesini görüyoruz. Nura gelmiş, nura bende olmuş, nurun etrafında dönmeye başlamış. Ve o zaman karşısına engeller çıkmış. İnsanlar sapık yollarında giderken kimse niçin gidiyorsunuz demez onlar. Kimse ona niçin bu eğri yolda yürüyorsun demez. Fakat hayatına istikamet verdiği andan itibaren binlerce mani, binlerce engel karşısına çıkar.
Medine'ye uzaktan gelmiş, göç etmiş bir aile olan Yasir ailesi, Medine'de hamisiz, sahipsiz bir ailedir. Birinin yanında çalışmakta, hayatını öylece temin etmekte, hayatını sürdürmeye çalışmaktadır. Yanında çalıştığı efendilerinden bir de kadın almıştır. Sümeyye, İslam'ın yüzünün akı bir kadındır. İslam'ın ilk şehide kadınıdır. Ve ondan yine yüz akı bir evlat olmuştur. Hazreti Ali'nin önünde şehit olan Ammar, büyük Ammar, Ammar İbni Yasir. Üçlü bu aile Allah Resulü'nden hakikat dersini aldıktan sonra o şem'a pervane kesilmiş ateşin etrafında dönmektedirler. Ara sıra bela ve musibet adına çarptıkları ateş onları yaksa bile tahammüle ve dayanmaya karar vermişler. Fakat insanın bir takatı vardır. Bu bir noktaya gelir ki artık insan ona dayanamaz hale gelir. İşte bunlara yapılan işkenceler de takat getiremeyecekleri had safhaya gelince Allah Resulü yanlarından geçiyordu. Yasir eli ayağı başı kaynayan sulara sokuluyordu. Yasir ayağına ip takılıp sürükleniyordu. Kadına utanmadan aynı şeyleri yapıyorlardı. Aynı işkenceye maruz bırakıyorlardı. Delikanlı Ammar'a aynı şeyleri yapıyorlardı. İşkence had safhaya gelince Resul-i Ekrem oradan geçerken Yasir dayanamadı, ya Resulallah dedi. Bir medet bekliyordu. Ellerini kaldırsın, göklere doğru bir dua etsin, Allah'tan bir şeyler dilesin, şu işkence edenlerin Allah belasını versin, belki bunları bekliyordu. Allah Resulü sabren ya ale Yasir diyordu. Sabır Ali Yasir diyordu. Ama sabrın bir haddi hududu vardı. Dayanabilecekler miydi acaba ondan ötesine? Dayanmaya karar vermişlerdi. İşkencenin, cehennemin içinde, ıstırabın içinde tebessümle kendilerine bakıyor, dayanmaya karar veriyorlar. Bir iki gün sonra Yasir öldürülüyordu. Hanımının gözünün önünde akla gelmedik işkence çeşitlerine maruz bırakılarak öldürülüyordu. Kadın sarsılmıyor. Kur'an'dan 3-5 ayet nazil olmuş. 3-5 ayetle hakiki imanı elde etmiş. 3-5 ayetle Allah'a dönmüş, fakat bir daha geriye dönüp döneklik yapmamak için her şeye katlanmaya karar vermiş. Erkekleri geride bırakan net bir kadın. Başı sıcak suyun içine sokulduğu zaman saçları dökülüyor, capcavlak bir baş dışarıya çıkıyor. Ama siz görün ki büyük kadın yine la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Vücuduna saplanan şeyler adeta onu konuşturuyor. O durmadan Allah diyor.
İşkencesi ve öldürülmesi mevzuunda bize çeşitli rivayetler anlatıyorlar. Anlatılan rivayetlerin hepsi korkunçtur. Hayvanların üzerine bağlama, ayaklarını gerdirme şeklinde işkencelerden bahsediyor. Böyle öldürdüklerini söylüyorlar. Ebu Cehil'in onun mübarek sinesine bir mızrak sapladığını söylüyorlar. Ve başının kaynayan suya sokulup yüzünün etleri döküldükten sonra dayanamayıp öldüğünü söylüyorlar. Hangi şıkta olursa olsun yüzünün etleri dökülmüş kadını, ayakları ortadan kopmuş, yırtılmış kadını ve sinesine saplanmış mızrak altında yerde yatan kadını gönlünden gele gele La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken görüyoruz. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Allah ehli ihsanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Oğluna aynı işkenceyi yapıyorlar. Demirler kızdırılıyor, göğsüne basılıyor. Ama bir dağ gibi yerinde sebat ediyor. Dilinin ucuyla ondan döndüm diye söylediği bir sözden ötürü kim bilir nasıl ciddi bir nedamet hissiyle huzuru Risalet Penahi'ye geliyor. Ağlıyor, mahvoldum ya Resulallah diyor. Öylesine Allah'a, öylesine Resulullah'a bağlı bir cemaat, inandığını yaşama, başkalarına yaşatma, başkalarına anlatma uğrunda her türlü mahalike, her türlü tehlikeye göğüs germiş, iktiham etmiş bir cemaattir. 20. asrın bütün taşkınlığı, dalaleti, tuğyanı ve küfrü karşısında sahabinin arkasında saflaşacak cemaat aynı şeyleri duyar, aynı şeyleri yaşar, aynı hava içinde Allah'ın tevfik ve inayetiyle dayanırsa ona da sahabiye doğan günler doğacak. Baharı cennetin günlerinden daha aydın olacak. Kabri dünyasından daha aydın olacak. Allah'ın inayetini, lütfunu kendisiyle beraber bulacaktır. Allah kasemle bize anlatıyor. Onlar ki benim yolumda cihad ederler, ben onları çeşitli yollardan yürütür, çeşitli yollara hidayet eder, neticede lütfuma, hidayetime erdirir, kendime erdiririm diyor. Unutmasınlar, Allah ehli ihsanla beraberdir. Onun hakkında imanını geliştirme, gelişmiş imana muhazi olacak şekilde amel etme, Allah'ın yolundan ayrılmama, havasını, demini devam ettirenlerle beraberdir. Cenab-ı Hak demimizi lahuti hava içinde devama bizleri muvaffak kılsın. Duyduğumuz şeyleri başkalarına duyurma aşkını bizlere ihsan eylesin. Camiye gelip gittikten sonra geldiğimiz gibi gitme felaketinden bizleri halas eylesin.
Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır, Müslümanın şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak, bu da kafirlere has bir sıfattır. Kafir sıfatından Allah bizi halas eylesin, mümin sıfatlarıyla muttasıf kılsın. Ela inne ahsenel kelâmu ve eblâ'n nizam. Kelâmullâhil melikil azizil allam. Kema kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'a.